Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün spor kıyafetlerimi giydim. Evet, spor yapacağım bugün ama spor yapmadan önce sizlere bahsetmek istediğim bir konu var. Spor yaparken kullandığım şu saatten bahsetmek istiyorum size. Huawei Watch GT 2 saati gördüğünüz üzere. Bu saat bana gene çekilişten çıktı. Sizlere de bir dahaki videomda çekilişlerde nasıl kazanırsınız diye tiyolar vereceğim. Takipte kalın. Bu saat gördüğünüz üzere şöyle. Kordonları değişebiliyor bunun genel olarak. Şöyle göstereyim. Kutusunun içinde neler var onlardan bahsedeceğim size. Şöyle şuradaydı saatim işte ilk geldiği zaman. Şöyle kulaklık demişim. Şey var, şarj aleti var. Şöyle şarj aletini taktığımız bir aparat var. Bu aparatı da saatin şu alt kısmından geçirerek şarj olmasını sağlıyoruz. Şarjı 2 haftaya kadar dayanabiliyor. Bu çok güzel bir özellik. Çünkü uğraşmıyorsunuz sürekli tak çıkart tak çıkart vesaire. Su geçirmiyor kesinlikle, o özelliği çok güzel. Ve daha biraz sonra sayacağım bir sürü teknik özelliği ile saatimi anlatacağım. Geçiyoruz.
Size az önce dediğim şarj aparatını buraya oturtturuyorsunuz. Kordonlarını buradan çıkartabilip kendi zevkinize göre veyahut da gideceğiniz ortama göre değiştirebilirsiniz. Şu şekilde açtığımızda ekranda saat gözüküyor, gün gözüküyor, tarih gözüküyor, enerji durumu gözüküyor saatin. Ben bayağı kullandım. Bugün ilk defa açtım sizlere göstermek için. Şurada adım sayarınız var. Daha sonra buradan ana ekrana giriyorsunuz. Ana ekranda egzersizinizi seçebiliyorsunuz egzersize başlamadan önce. Burada çeşitli egzersizler var. Yürüyüş, yüzme, koşu, bisiklet, triatlon, koşu parkurları gibi. Daha sonra geriye geldiğimiz zaman da egzersiz kayıtlarınıza buradan bakabilirsiniz. Egzersiz durumunuzu da bakabilirsiniz buradan. Kalp ritminizi de buradan bakabiliyorsunuz. Ancak şu anda bileğime takılı olmadığı için nasıl olduğunu gösteremiyorum sizlere. Aynı şekilde kandaki oksijen oranınıza da buradan bakabiliyorsunuz. Aktivite kayıtlarınızın tamamına da buradan ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda bu saat sizin uyku kalitenizi, uyku aralıklarınızı da kontrol edip kayıt altında tutuyor. Stresinizi de ölçüyor. Huawei'in kendi uygulamasını indirdiğiniz zaman nefes egzersizleri var burada. Onları da yapabiliyorsunuz. Arama kayıtlarını tutabiliyorsunuz. Buraya kişilerinizi ekleyebilirsiniz. Kişilerinizi eklediğiniz zaman telefondan arama yapabilirsiniz. Ben bunu denedim. Gerçekten de çok güzel bir şekilde ses çok güzel geliyor. Karşı tarafı da çok güzel gidiyor.
Daha sonra buraya eklediğiniz gene Huawei'nin bu uygulamasından eklediğiniz müzikleri dinleyebiliyorsunuz. En sevdiğim özelliklerden biri. Mesela telefonu bir yere bıraktınız. Bir şeyin fotoğrafını çekmek istiyorsunuz ama şu an yakında değilsiniz ya da eliniz bulaşık. Direktman şu tuşa bastığınızda fotoğrafı kendisi çekebiliyor. Barometre var. Dağ yürüyüşüne çok sık gidiyoruz biz. Kaç bin denizden ne kadar yukarıda olduğumuzu görebiliyoruz rakımla. Veya da doğa yürüyüşü yaparken gene kaybolduğumuz oluyor illaki. Pusula da bu yönümüzü bulmamıza çok yardımcı oluyor. Buradan bildirimlere bakabiliyorsunuz. Ya da sabah erken saatte yürüyüşe gittiniz, daha fazla yürümek istiyorsunuz. Hava durumuna da buradan bakabilirsiniz. Kronometre ve zamanlayıcı da var aynı zamanda. Gerçekten bunlar çok iyi özellikler. Alarm kurabiliyorsunuz en azından. Gece telefonunuzu şarjı taktınız, kalkıp alarm kurmaya üşeniyorsunuz. Buradan kurabilirsiniz ya da telefonunuzdan eliniz bulaşık bir ışığa ihtiyacınız olduğunda buradan çok rahat bir şekilde el fenerini açabiliyorsunuz. Ve benim en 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 çok sevdiğim özelliğe geleceğiz. Telefonumu bul özelliği. Gün içinde çok fazla telefonlarımızı bir yere bırakıp kaybediyoruz. Ben de çok fazla yapıyorum bunu. Buradan telefonumu bula bastığın zaman telefonunuz I am here diye bağırmaya başlıyor. Titriyor ve ses çıkartıyor. Bu sayede telefonunuzu da bulabiliyorsunuz. Ayarlarına gelecek olursak Bluetooth kulaklık bağlanabiliyor. Ekranın şeyini ayarlayabiliyorsunuz. Grafik kısmı, bu tasarım kısmını ayarlayabiliyorsunuz. Ses düzeylerini ayarlayabiliyorsunuz. Güç düzeyini ayarlayabiliyorsunuz. Ya da ne bileyim telefonu bir yere bıraktınız, rahatsız edilmek istemiyorsunuz. Rahatsız etmeyin tuşuna basıyorsunuz. Aşağı düğmesini kendiniz ayarlıyorsunuz ya da egzersiz ayarlarınız işte gibi ayarlar burada mevcut. Mesela ben aşağı için neyi ayarlayayım? Neyi ayarlayayım? Bakıyoruz. Satürasyon, yani şeye baksın istiyorum ben. Aşağıya bastığımda kandaki oksijen oranıma baksın istiyorum. Hemen onu ayarlayacağım. Ona bastım. Şimdi oraya bastığım zaman, durun çıkmam gerekiyor galiba. Oraya bastığım zaman işte saati yukarı tutun diyor. Bunun normalde bilekte takılı olması gerekiyor. Şu an ölçüyor ama doğru ölçmeyecektir. Dediğim gibi gerçekten çok güzel bir saat kendisi. Çok da memnunum. Ölçümlerini de gerçekten hemen birebire yakın şekilde doğru ölçüyor. Böyle. Başka sormak istediğiniz bir şey olursa serrabuse Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayınız. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün spor yapacağım biraz sonra. Ama sizlere spor videosu atmayacağım.